Adam Cosper bakın. Hadi itiraz edin. Bak şurada Atros var, gitmiyor. Bak şimdi. Atros'a gitmiyor mesela. Bak şimdi. Bak şimdi. Riot'a çıkınca otomatik vuracak. Yeni nesil Kosper. Hadi şimdi naneyi yemedin. Şimdi birazdan çıkacak Riot'a, iyi bakın. Bak. Bak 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 bak. Nasıl vuruyor bak. Başka da bir şeye gidip vurmuyor. Geniye açık değil. Hiçbir şey açık değil. Bir daha bakalım. Yanılıyor olalım. Daha hayvan çıkar çıkmaz vuruyor bakın. Bu arada ben de eta kesiyorum da onun için ismi kaybolup duruyor. Bir dakika. Bakın şimdi çıkacak. Otomatik vuracak hemen. Bakın hemen yaklaşayım. Bakın. İyi bakın. Yeni nesil Kosper. Bakın nasıl vurdu, görüyor musunuz? Başka hiçbir şeye vurmuyor.